Öncelikle 10 Ocak Çalışan Gazetecilerin Günü'nü kutluyorum. Buraya gelmiş olan bütün röportaj yapan, arkada kamerasını çeken bütün arkadaşlarımın, sizlerin gününüzü kutluyorum. Altın hafta sonuna geldiğimizde yükselerek kapattı. Özellikle bu hafta içerisinde çok hareketli günler yaşadık. Dünya üzerindeki birçok gelişme, ABD ve Venezuela arasındaki gerginlik, daha sonra Orta Doğu'daki yaşanan gerginliklerin hepsi otomatikmen altının ons bazında yükselmesine ve düşmesine neden oldu. Yine önümüzdeki haftalarda buradan gelecek olan verilere bakacağız, gelecek haberlere bakacağız. Yine Fed'in faiz kararları var. Bunların neticesinde de yine altının yönü aslında belirlenmiş olabilecek. Yine dediğimiz gibi aslında totalde baktığımız zaman altının bu yükselmeleri yatırımcısının yüzünü hala güldürmeye devam ediyor ve altın fiyatlamaları yükselerek yatırımcısına bir avantaj sağlıyor. Fiyatlarımıza ise gelecek olursak fiyatlar şu şekilde. 24 ayar gram fiyatı 6400 lira, 22 ayar gram fiyatı 5930 lira, çeyrek altın alış 10.150 lira, satış 10.260 lira, yarım altın alış 20.310 lira, satış 20.520 lira, tam altın alış 40.620 lira, satış 41.050 lira, gram altını alış 101.550 lira, satış 102.550 lira, Reşat altın 43.300 lira, ata lirası 43.300 lira.